Merhaba arkadaşlar, sizlere M X C borsasının yeni etkinliğini duyurmak istiyorum. Şu anda M X C borsasında tüm vadeli işlem çiftlerinde sıfır piyasa yapıcı ücreti mevcut. Bu sayede karlarınızı çok üst düzeye çıkarabilirsiniz. Ayrıca açıklamadaki linkten veya yukarıda çıkan karttan M X C borsasına kayıt olarak on dolarlık vadeli işlem bonusu da kazanabilirsiniz. Şimdi videomuza geçiyoruz. Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle kripto camiasındaki önemli haberleri inceleyeceğiz. Rusya'nın kripto ile ilgili, Venezuela'nın U S D T ile ilgili önemli açıklamaları, önemli haberleri oldu. Bunları sizlerle paylaşacağım. Ayrıca S B F yani F T X'in eski C E O'su hakkında da bazı haberler var. Bunları da yine sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Dilerseniz ilk olarak genel tablodan başlayalım. Bitcoin'de son yirmi dört saatte fiyat bazlı en azından çok fazla bir değişiklik olmadığını söyleyebiliriz. Şurada görüyorsunuz, yüz iki yüz dolarlık farklılıklar oluyor, değişiklikler oluyor. Onları söylememize pek gerek yok. Hacmine baktığımız zaman hacimde yüzde on beşlik yükseliş görüyoruz. Bu bizler için kritik gerçekten. on yedi nokta yedi milyar dolar seviyesine yükselmiş durumda. Fakat şöyle bakacak olursak, en azından geçtiğimiz haftaki hacimlere bakacak olursak, şurada mesela yirmi üç Şubat'tan yirmi beş Şubat'a kadar hemen hemen bu düşüş yaşanana kadar neredeyse sürekli aynı fiyatta kaldı. Fakat ona rağmen otuz milyar dolar, yirmi sekiz milyar dolar hacim yakaladı sürekli. E, şu andaysa gerçekten çok fazla düşüş yaşamış durumda. Bu sebeple hani evet LUNC coin'i inceliyoruz, farklı coin'leri inceliyoruz. Bu coin'lerde hacmin düşük olduğunu sürekli belirtiyoruz. Fakat buradaki asıl konu kriptodaki hacmin düşüklüğü. Yani Bitcoin'de bile on milyarlık, e, üç dört günde hacim azalabiliyor. Bunu düşünecek olursak diğer coin'lerin işte yüz iki yüz milyon dolarlık, e, hacim kayıpları gayet normal diye düşünüyorum. on milyar, e, çekilmesi ne demek? yüz iki yüz milyon dolar ne demek? Arada neredeyse uçurum var diyebiliriz. Bitcoin'de şu anda durumlar bu şekilde arkadaşlar. Dilerseniz sırasıyla haberlerimize geçelim. İlk olarak S B F'nin haberiyle başlıyoruz. S B F yasa dışı siyasi bağışlarda bulunmak ve Federal Seçim Komisyonu'nu dolandırmak için komplo kurmakla suçlandı. Biliyorsunuz arkadaşlar, iki yüz elli milyon dolarlık bir kefaletle serbest bırakılmıştı. Bunun öncesinde işte oradaki hakimlerle, savcılarla bir görüşmesi oldu diye birçok haber ortaya çıkmıştı. Ee, burada da aslında yine ona benzer bir haber görüyoruz. Orada acaba yetkililerle bir iletişim mi kurdu veya rüşvet mi var? Burada gerçekten, e, kesin bir bilgi yok. Bu sebeple hani gerçekten araştırmamız gerekiyor ki bir de araştırsak bile bulamayacağımız çok fazla şey var. E, çok fazla kanıt, e, ihtiyacı var. Bu sebeple sadece böyle bir haber olduğunu söyleyelim. Yasa dışı siyasi bağışlarda bulunmuş. Yani bu da ne demek oluyor?
E, politikacıları belli bir meblağ para ödeyerek işte kendisini korumasını belki talep etmiştir. E, veya işte mahkemede kendisini e, korumasını talep etmiştir. Bu tarz şeyler olabilir. S B F gerçekten artık tamamıyla bir suçlu insan diyebiliriz. E, Bitcoin'de gerçekten çok büyük bir payı var. Bitcoin'in düşüşünde de e, yine tam toparlamaya başlamıştı piyasa. F T X'in çöküşüyle birlikte, e, işte S B F'nin tutuklanma haberleriyle birlikte Bitcoin'de de işte kripto camiasında da düşüşler görmüştük. E, bu da yine onlardan bir tanesi arkadaşlar. Bu haberde yine onlardan bir tanesi. Şimdi sonraki haberimiz ise Rusya ile alakalı arkadaşlar. Rus bankaları ve tüccarlarının finansal kısıtlamalarını aşmak için önde gelen kripto borsaları ve Tether kullandıkları iddia ediliyor. Ee, Rus bankaları yavaş yavaş kriptoya e, entegre olmaya başladı. Zaten Rus hükümetinin de o yönde bir çalışmaları var. Ee, önümüzdeki günlerde Rusya ile ilgili çok fazla haber göreceğimiz kesin diyebiliriz. Çünkü şu aşamada hem bankaların çalışmaları var hem e, kendi yöneticilerinin, Rus hükümetinin bazı açıklamaları olmuştu. Bu sebeple hani Rusya'nın da kripto ile alakalı belki Tether bazlı, e, belki Bitcoin bazlı e, bazı çalışmaları olacak. Hem de kendi coinlerinin de belki kendi para birimlerini de çıkartabilirler. Halihazırda Ukrayna ile biliyorsunuz bir çatışma içerisindeler. Burada gerçekten kripto sayesinde e, paralarının değerini koruyabilirler diye düşünüyorum. E, bu sebeple tabii ki ülkelerinde yavaş yavaş e, kendi paralarını korumak için kriptoya yönelebileceklerini ben düşünüyorum arkadaşlar. Bir sonraki haberimiz ise yine e, bir ülkeyle alakalı, Venezuela ile ilgili arkadaşlar. Raporlar U S D T'nin Venezuela'da anlaşmaları kolaylaştırmak ve yaptırımları, yaptırımlardan kaçınmak için kullanıldığını gösteriyor. E, bu şekilde uzun bir haberimiz var arkadaşlar. news nokta bitcoin nokta com'un haberi. Ee, şurada hemen bir okuyalım kısaca. Venezuela'daki bazı şirketler yaptırımlardan kaçınmak ve yabancı müşteriler ve sağlayıcılarla ödemeleri halletmek için stabil coin Tether'i kullanıyor. Yerel raporlar stabil coin için en popüler kullanım durumu devalüasyondan e, korunma amacıyla satın alınmasını içerirken bir avuç şirketin de onu bu şekilde kullandığını gösteriyor. Az önce bahsetmiştik, ülkelerin yavaş yavaş işte kendi kriptolarını e, kullanmaya başlayacağı yönünde. Burada da aslında ülkelerin, ülke, ülkedeki şirketlerin kendi paralarını korumak için e, kriptoya yöneldiklerini görüyoruz. Bu sebeple dediğim gibi arkadaşlar Bitcoin'in ve kriptonun gerçekten geleceği olduğunu düşünüyorum. Çünkü yavaş yavaş enflasyon dünya çapında artan bir şey. Venezuela'da zaten şu anda halihazırda çok büyük bir enflasyon var. Fakat dünya çapında da bunun arttığını gözlemliyoruz. Amerika'da bile, işte Almanya'da, Çin'de, Japonya'da gerçekten son otuz yılın, belki son on beş yılın çok büyük seviyelerinde enflasyon. Bu sebeple Yavaş yavaş ülkeler ve işte farklı şirketler farklı çözümler aramaya çalışıyorlar. Kriptoda en kolay kaçılabilecek liman diye düşünüyorum. Paranın e, değerinin korunabilmesi için gerçekten e, güzel bir liman diye düşünüyorum. Dilerseniz bu haberi daha detaylı bir şekilde okuyabilirsiniz. Fakat kısaca zaten burada okuduk. Venezuela'daki bazı şirketler yaptırımlardan kaçınmak ve yabancı müşteriler ve sağlayıcılarla ödemeleri halletmek için Tether kullanıyorlar. Yani U S D T kullanıyorlar. Ee, hem işte, e, eğer nakit para kullanılırsa ülkede zaten enflasyon çok yüksek. Bu sebeple vergi alımı olacak. İşte, e, paranın belki çok büyük bir kısmı vergiye gidecek. Bu sebeple hem vergiden kaçınmış oluyorlar hem de aslında, e, yaptırımlardan kaçıyorlar. E, bu sebeple bu şekilde Tether'in kullanıldığını da yine görmüş olduk arkadaşlar. Bitcoin ile ilgili çok fazla haber ortaya çıkıyor. Şu anda Fed faiz kararları ne yazık ki Bitcoin'i çok fazla etkilemiş durumda. Aynı zamanda A B D'deki enflasyon açıklamaları da yine aynı şekilde Bitcoin ve kriptoyu etkiliyor arkadaşlar. Bunun nasıl artık, e, önüne geçilebilir? Belki Fed faiz kararlarını değiştirmesiyle işte, e, elli baz puan biliyorsunuz arttırıyorlar. E, önümüzdeki ay da yine elli baz puan bekleniyor. Fakat eğer bunun yirmi beş seviyelerine ve artık bir yerden sonra faiz arttırımının durdurulmasıyla birlikte Bitcoin'de de ben yükselişlerin yavaş yavaş gelebileceğini düşünüyorum. Önümüzdeki birkaç gün daha Bitcoin'i bu seviyelerde göreceğiz gibi duruyor. Çünkü alımlar gerçekten durmuş durumda. E, kritik bir seviye olan yirmi beş bin direnci kırılamadı ve aşağı yönlü hareket başladı. Şimdi de yirmi dört bin dolar seviyelerinden alımlar yavaşladığı için ne yazık ki biraz daha aşağı yönlü ivme gelebilir gibi duruyor. Bitcoin için anlatabileceklerimiz şu an için bunlar arkadaşlar. Haberleri sizler için paylaştık. Video bu şekildeydi. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Bu videoda anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.